Selam arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Eğer Brawl Stars oynamayı istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın. Oyunumuza başlayalım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Brawl Pass'e gördüğünüz gibi Brawl Pass'e bitirdim. Altın el belleği almadım. Kutular var. Güç puanlar var. Rozetler var. Şimdi bunları açacağız ve Squeak çıkarmaya çalışacağız. İşte Squeak burada. Squeak yeni geldi biliyorsunuz ve Squeak çıkarmaya çalışacağız bugün. Squeak bence çok güzel bir karakter. Ve onu bugün çıkaracağız. Eminim çıkarırız. Zaten iki tane gizemli kaldı Yeşil Aslan hesabımızda. Yeşil Aslan hesabındayım bu arada. Hadi hızlıca açmaya başlayalım. 3 tane büyük kutumuz var. Hadi büyük kutulardan başlayalım. Büyük kutudan hiç umudum yok niyeyse. Ama hiç umudum yok. Bakın hiçbir şey çıkmıyor. Umutsuz büyük kutular. İlk önce mega mı açayım? Mega'yı sonra açayım ya hadi. 500 altın bayağı bir çok. Zaten bu hesapta bakın bayağı bir altın var. Evet. Şuralara geçelim. Belirlenen rozetler var, onları alalım. Dur işareti yapıyor bu rozette, biraz komik bir işaret. Burada da ödülleri almış belli. Ödülleri almış. Şimdi rozet paketini açıyorum. Bakalım. Çok güzel geldi ya. Stu'ya çok güzel geldi. Bayağı güzel geldi bence. Şimdi hadi altın el belle'yi alıyorum arkadaşlar. Hadi alıyorum. Ve altın el belle geliyor. Altın el belle be. Çok güzel bir kostüm. Evet arkadaşlar, altın el belle'yi aldık. Hemen karakterlere gelelim ve altın el belle'yi alalım. Şimdi buradaki mega kutudan umudum var. Açıyorum. Son kutumuz mega kutu. Açıyorum. Çok güzel. Squeak çıksın ya. Bayağı bir kutu biriktirdim. Squeak çıkmazsa çok kötü olur. Çıkarmam. 6 yazacak eminim. 6 yazacak. Ya da bilmiyorum ne yazacak. Hadi açıyorum. Ya 5 yazma ya. Ya gitti 5 yazdı işte. Bir sürü güç puanı ve ben kime vereyim bu güç puanlarını? Hadi Belle'ye verelim.
Nerede Belle? Bir karakter vermedi ya. Ay 500 aldık yanlışlıkla. 100 alacağım. Sonra 500 vereceğim ki maxlayabileyim. Bari bir aksesuar çıksaydı ya. Şu 500'ü vereceğim sonra. Niye 10 altın verdi? Anlamadım. Hadi Belle'yi maxlayalım. Bir sürü rozeti oldu artık. Maxladık Belle'yi. Bayağı altınımız gitti. Ama hala 10.000. Bakalım rozetlere. Mr. P'nin çok güzel bir rozet çıktı. Bir de Penny. Penny nerede? Penny'nin de alan rozet çıktı. Ağladı Penny yazık. Başka Stu nerede? Stu da burada. Çok güzel. Şöyle yapalım. Belle Max artık. Ama Belle'nin hangi rozeti alayım? Dur işareti çıktı diye onu alacağım. Başka. Başka ne alayım? Başka da şu yeni çıkanlardan alalım. Seçelim hadi. Hesaplaşma gireceğim. Hadi girelim. Altın el belle. Çok güzel. Zaten bir şey çıkmayacağını az çok biliyordu. Öldü mü? Öldü. <laughs> Altın el belle'nin atışları bayağı bir güzel. Bakın altın mermi atıyor. Bayağı güzel. Şöyle. Altınları aldık. Bakıyoruz. Altın silahı var Belle'nin. Squeak. Bir bana çıkmadı herhalde ya. Menzili kısaldı Belle'nin denge değişikliğiyle. Vurdum. Yuy. Duvarın içinden attım. Ya niye herkes Squeak ya? Of. Üzdü beni. Hemen aks koyalım. Gelir mi? Gelmez mi? <gasps> Uy aks bastı. Ben de aks bastım abi ama yutmadı. Yuttu tamam. Tamam. Az kalsın ölüyorduk kaza. Duralım duralım biraz duralım. <laughs> Nerede? Şöyle aks basalım. Gelirse görürüz en azından.
Hayır. Ya çok. Herkes niye bana saldırıyor farkındaysanız. Aksa bas, ben direkt alırım onu zaten. Ha, bastı. Nerede? Ya aksa bastı ama bulamadım bile. Oy. Canım çok az. Ay döverim döverim. Hayır sen de. Nerede adam? Aa, kesin öleceğim. Altınım ben altın, öldüm mü? Öldüm. Kötü. Altın el belli. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz böyleydi. Eğer Brawl Stars oynamayı istiyorsanız video like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.